Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlarım bugün çok kolay, çok zarif, şahane bir model. İnşallah beğenirsiniz. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Zaman kaybetmeden modelin anlatımına geçelim. Zincir sayımız sekiz ve katlar arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. üç tane model için on altı, yirmi dört tane zincir hazırladım. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen ikinci zincirime bir tane sık iğne. Tığımı sardım. bir, iki, üç tane zincir alt sıradan atlıyorum. Dördüncü zincirime üçlü trabzan, aynı noktaya ikinci trabzan, aynı noktaya üçüncü, aynı noktaya dördüncü trabzan, beşinci ve altı. Aynı noktaya altı tane üçlü trabzan çalıştık. Bir tane zincir, bir, iki, üç tane zincir alt sıradan atlıyorum. Dördüncü zincirime bir tane sık iğne. Tığımı sardım. Bir tane zincir çektim, tığımı sardım. bir, iki, üç tane zincir alt sıradan atladım. Dördüncü zincirime tekrar aynı noktaya üçlü trabzanlar yapıyoruz arkadaşlar. Toplam trabzan sayımız altı tane. üç, dördüncü trabzan, beş ve altı. Modelin ilk kurulum sırası bu şekilde sıra sonuna kadar devam edecek. üç tane zincir alt sıradan atlıyorum. Dördüncü zincirime, pardon, aralarda bir tane zincir çekiyoruz. Unuttum orayı, kusura bakmayın. Bir tane sık iğne. Tekrar bir tane zincir, bir, iki, üç zincir alt sıradan atlıyorum. Dördüncü zincirime aynı şekilde aynı noktaya altı tane üçlü trabzan yapıyoruz arkadaşlar. üç, dört, beş ve altı. altı tane üçlü trabzan yaptık. Aynı noktaya çalıştık. Bir zincir, bir, iki, üç tane zincir atlıyorum. En son zincirime de bir tane sık iğne yaptım ve bu şekilde modelin birinci sıra kurulumunu hazırladık arkadaşlar. Bakın bu şekilde Birinci sıramız tamamlandı. Şimdi hemen ikinci sıramıza geçelim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Modelimi çevirdim. Tığımı sardım. Sık iğnemin üzerine bir tane üçlü trabzan. Bu bizim kenar trabzanımız arkadaşlar. Şimdi hiç arada zincir çekmiyorum. Tığımı sardım. Bakın burada altı tane trabzanım var. Ön yüzünden belinden doladım. bir, iki, üçlü trabzan. İkinci trabzanımı ön yüzünden belinden doladım. Üçlü trabzan. Tığımı sardım. Bakın burada altı tane trabzanımız var. İki trabzanı ördük. Bir trabzanı boşta bırakıyoruz tam ortasına. Tam ortaya, ortadaki boşluğa geçiyoruz. Bakın. İkili trabzan. İki tane zincir, aynı boşluğa bir tane daha ikili trabzan. Burada bir tane V oluşturduk. Tığımı sardım. Burada bir tane trabzanı boşta bırakıyorum. Diğer trabzanımın ön yüzünden belinden doladım. Üçlü trabzan. En son trabzanıma da bir tane üçlü trabzan. Bakın bu şekilde tamamladık. Şimdi burada hiç zincir çekmiyoruz. Tığımı bir kere sardım. Diğer birinci trabzanımın belinden doladım. Ön yüzünden üçlü trabzan. İkinci trabzanımı da ön yüzünden belinden doladım. Üçlü trabzan. Tığımı sardım. Buradaki zinciri, pardon, buradaki trabzanı atlıyoruz. Orta boşluğuna geçiyorum. İkili trabzan, iki zincir, aynı noktaya ikili trabzan. Tığımı sardım. Burada bir trabzan boşta bırakıyorum. Hemen diğer trabzanıma geçiş yaptım. Üçlü trabzan. Diğer trabzanıma da üçlü trabzan. Bakın modelin ikinci sırası sıra sonuna kadar bu şekilde devam edecek. Arada hiç zincir çekmiyorum. Hemen birinci trabzanımın belinden doladım. Üçlü trabzan. İkinci trabzanımı da belinden doladım. Üçlü trabzan, tığımı sardım. Burada bir trabzan boşta bırakıyorum. Tam orta boşluğuna geçiyorum. İkili trabzan. İki zincir. Tekrar aynı noktaya ikili trabzan. Tığımı sardım. Bir trabzan boşta bırakıyorum. Hemen diğer trabzanımın belinden doladım. Üçlü trabzan. Ön yüzünden yapıyoruz arkadaşlarım. Üçlü trabzanları. Bakın tekrar üçlü trabzan. Tığımı sardım. Bakın burada bir tane sık iğnem var. Buraya da aynı noktaya iki tane Üçlü trabzan yapıyoruz. Bu bizim başta olduğu gibi kenar trabzanımız. Bakın bu şekilde modelin ikinci sıra kurulumunu tamamladık arkadaşlar. Şimdi üçüncü sırada ne yapıyoruz? İlk sıraya geri dönüyoruz. Tek fark olarak şu ortada bir işlem yapacağız. Hatta yaparak gösterelim. Bakın burada bir tane zincir çektim. Bir trabzan atlıyorum ikinciye. Bir tane sık iğne. Bakın burada yaptığım işlemin aynısını yapıyorum. Şimdi tığımı sardım arkadaşlar. Bu ortadaki zincir boşluğuna geçiyorum ve çok pardon, burada bir zincir çekelim. Bu bir zincirleri unutuyorum ne hikmetse. Tığımı sardım, iki zincir boşluğuma. Üçlü trabzan, ikinci trabzan, üç, dört, beş ve altı. altı tane üçlü trabzan çalıştık. Bakın ilk sırada yaptığımız işlemin aynısı. Şimdi burada tekrar bir zincir çekiyorum. Bakın burada görünen altı tane trabzanımız görünüyor. Biz bu iki trabzanı atlıyoruz. Üçüncü trabzanımın bakın şu şekilde trabzanın tepe noktasına tığımı geçirdim. Bu dördüncü trabzandan çıkarıyorum. Yani şu ortadaki iki trabzanı tığın arasına alıyorum ve burada bir sık iğne yapıyorum. Aslında şurada yaptığım işlemin aynısını yapıyorum. Tek fark olarak bu başlangıç sırası olduğu için bu şekilde görünmüyor elbette. Bir sık iğne, bir zincir, tekrar. Buradaki zincir boşluğuma da altı tane üçlü trabzan yapıyorum. üç, dört, beş ve altı. Bir tane zincir çektim. Bakın tekrar buradaki iki trabzanı atlıyorum. Buradaki üçüncü trabzandan dördüncü trabzana bu şekilde tığımdan geçirdim. İlmeğimle bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir. Tekrar buradaki V'mizin içerisine altı tane üçlü trabzan yapıyoruz. üç, dört, beş ve altı. altı tane trabzan çalıştık. Bir tane zincir. Bakın bu en sondaki kenar zincirimize de ya da şuradaki trabzana yapalım. Bu şekilde bir sık iğne yaptık ve sıramızı tamamlamış olduk. Bakın sizler de gördüğünüz gibi modelimiz çok kolay arkadaşlar. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir. Buradaki sık iğnemin üzerine bir tane üçlü trabzan. Bunlar bizim kenar trabzanımız. Tığımı sardım, hiç zincir çekmiyorum.
Bu baştaki iki tane trabzanı belinden doluyorum ve bu şekilde üçlü trabzan yaptım. Tığımı sardım, bir trabzan atlıyorum. Tam ortasındaki boşluğa ikili trabzan, iki zincir, tekrar ikili trabzan, bir trabzan atlıyorum. Diğer trabzanıma da iki tane üçlü trabzan belinden doluyoruz. Tığımı sardım. Tekrar bu sırada sizler de gördüğünüz gibi sadece ikinci sırada ne yaptıysak aynı işlemi yapıyorum. Bir trabzan atlıyorum. Tam ortasındaki boşluğa batıyorum. İkili trabzan, iki zincir, tekrar ikili trabzan, bir tane atladım. Bu şekilde devam ediyoruz. Her iki sırada bir model kendini tekrar eden çok zarif, güzel bir model ve çok kolay, çabuk ilerleyen şahane bir model arkadaşlarım. Tekrar bir trabzan atlıyorum diğerine. İkili trabzan, iki zincir, tekrar ikili trabzan, bir trabzan atlıyorum. Üçlü trabzan, tekrar üçlü trabzan. Buradaki sık iğneme de iki tane üçlü trabzan yapıyorum ve modelin dördüncü sıra kurulumunu bu şekilde tamamladık. Sizler de gördünüz arkadaşlarım. Her iki sırada bir model kendini tekrar etmekte. Benim anlatabileceğim bu kadar. Umarım doğru anlatabildim. Burada modelin bakın büyütülmüş hali de bu şekilde. Gerçekten çok güzel, kolay bir model. Evet, yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.